قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
Kardeşlerim, bildiğiniz üzere Kafir Esad rejimi İdlib'in birçok bölgesini işgal etmiş durumda. Zaten haberlerden birçoğunuz vakıf olduğunuz İdlib'in eskiden hangi kırsallarını, ilçelerini, bölgelerini bilmiyordunuz ama son zamanlarda haberlerde yani Serakip gibi bölgeleri çok duymaya başladınız. O bölgelerde binlerce, on binlerce insan hayatlarını idame etmeye çalışıyorlardı. Yani şu an Ankara olanlar tahmin edebilir. Mesela Sincan gibi büyük bölgenin işgal edildiğini düşünün ve orada çıkan insanların zaten İdlib'de ev diye bir durum söz konusu değildi. Sınır bölgelerine göç ettiler. Son zamanlarda koronavirüsü gündeme çok sağlam bir şekilde oturmuş olduğu için İdlib'de yaşanan dramlar, İdlib'de yaşanan olaylar maalesef artık medyada pek yansımıyor. Evet, bombardımanlar durmuş durumda. Evet, çok ciddi manada bir kafirin ilerlemesi söz konusu değil. Ve lakin burada insanlık dramları yaşanmaya devam ediyor. Bugün Türkiye gibi veya işte Avrupa devletleri gibi son teknoloji hastane sistemlerine sahip olan, hastanelere sahip olan, doktorları, hemşireleri olan devletler dahi bu koronavirüsünün karşısında aciz kalmış durumdalar. Allah Azze ve Celle insanlığın başına büyük bir musibet gönderdi, büyük bir bela gönderdi. Bu insanların kendilerinden kaynaklanan bir beladır. Yani biz bu şekilde yorumluyoruz, bu şekilde görüyoruz. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Ama şu an bizim bulunduğumuz yerde İdlib'de yani bu son teknoloji, yani son sistem hastanedeki teknolojinin kendisi var yok. Aynı zamanda doktor, hemşire, ilaç kısıtlı durumda. Ve bu insanların çoğu, yani birçoğu, yani İdlib'in nereden baksanız üçte biri çadırlarda hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Kardeşlerim, yani biz sürekli insanların gündemlerine, Müslümanların gündemlerine oturtmaya çalışıyoruz. Sürekli yapmış olduğumuz paylaşımlarla, yayınlarla Müslümanların dertlerini, yani buradaki insanların dertlerini sizlerin dertleri olarak aksetmeye çalışıyoruz. Yani o bilinci oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü insanlar duyguyla hareket ettiği zaman o duygu halinde yani o anlık infak ediyor veya bu meseleyi gündem ediyor. Duygu söndüğü zaman artık bu mesele hakkında konuşmayı bırakıyor. Şimdi kardeşlerim, bildiğiniz üzere bizim İdlib'de ev projelerimiz var. Şu an 16 tane evin projesine başlandı, temeli atıldı ve malzeme ihtiyaçlarımız bulunmakta. Yayına katılan kardeşlerimiz Allah için inşallah bir yayını paylaşalım. Ciddi manada yayına katılım çok düşük. Ben bazen işte böyle Face'e girdiğim zamanlarda görüyorum. Hani böyle yani bu müşriklerin veya işte diğer insanların yapmış olduğu böyle oyun yayınları var herhalde. PUBG mi diyorlar, böyle değişik değişik tuhaf tuhaf saçma salak oyunlar var. Bu saçma salak oyunlara bakıyorum, 6000 8000 izlenmesi var. Bizler Müslümanlar olarak bu hayırla alakalı bir davet videosu olduğu zaman giriyoruz, bakıyoruz, ha tamam yine aynı şeyleri konuşuyorlar deyip çıkıp gidiyoruz. Yani bir oyun videosu kadar izlenmiyorsa bu videolar yani veil olsun bizlere, başka bir şey diyemiyorum. İnşallah yayını paylaşalım. Dediğim gibi kardeşlerim, bunlar önemli meseleler. Yani şu an Müslümanların gündeminde olması gereken meseleler. İnşallah bu yayını bir paylaşalım profillerimizde, sayfalarımızda. Çünkü bu yayın gerçekten şu an Müslümanların kanayan yaralarına derman olabilecek çözümleri sunacak. Yani bu yayında sizlere inşallah bu meseleler hakkında davetler yapılacak ve sizlere unutmuş olduğunuz şeyler hatırlatılacak. Yani Müslümanlar unutkan bir varlıklardır. Yani bizler bir imtihana tabi olduğumuz zaman o imtihan halinden Allah Azze ve Celle bizleri kurtardığında bizler unutkan ve nankör bir varlık olduğumuz için o imtihan halini hemen unutuyoruz. Yani inşallah bizler hatırlatmak babında bu yayını gerçekleştiriyoruz kardeşlerim. Şu an yayına katılım gerçekten çok düşük. Yani ben daha öncelerde yayın yaptığım zaman bu dakikalarda 60, 70, 80 civarlarında oluyordu. Yani tabii ki şu an 22-25 civarında bir kardeşimiz var. Önemli olan yayını paylaşmanız kardeşlerim. Dediğim gibi benim burada hani biz burada maksadımız muhabbet değil. Yani duruma yazdığım gibi bizim maksadımız davet etmek. Buradaki insanlık dramına, insanların yardımına davet etmek, yardıma davet etmek, kamplarda yaşanan o dramı Müslümanları davet etmek. Yani bizler artık bir şeyler yapamıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor diyemeyiz. Çünkü Allah Azze ve Celle bizlerin vesilesiyle ve diğer kurumların vesilesiyle sizlere imkanlar sunmakta. Yani şu an dediğim gibi kardeşlerim İdlib'de çok ciddi manada insanların ev ihtiyaçları bulunmakta. Bizler kendilerimiz her zaman söylemiş olduğum gibi kombili, dayalı döşeli evlerin içerisinde bu insanların halini yani empati dahi kursak hissedemeyiz. Yani çünkü bizlerin gözlerimizin önünde çocuklarımızın elleri ve ayakları morarmış durumda değil. Yani geçenlerde ben durumda paylaşmıştım. Yani duruma ilk başta şunu yazmıştım. 5 yaşında bir çocuk ne ister? 4-5 yaşlarında bir kız çocuğu ne ister diye. Yani insanların akıllarına gelen ilk şey oyuncak ister, işte oyuncak bebek ister vesaire, bu tarz şeyler ister. Birçoğunuz izlemiştir bu videoyu. Çadır kente, İdlib'de bulunan bir çadır kente bir medyacı giriyor. O girmiş, yani girmiş kampa giriyor. O kampa girmiş olduğu alanda araba herhalde güzel olmuş olduğu için 5-6 yaşlarında bir kız çocuğu koşarak medyacının yanına gidiyor. Tabi o da sırada video kayıtta. Diyor ki kıza ne istiyorsun, niçin koşarak geldin? 4-5 yaşında bir çocuk ayağında plastik bir terlik, yani bizim giydiğimiz plastik terlikler, laylon terliklerden var. Kız çocuğu diyor ki yani şu bitlet diyor, yani ne istiyorsun? Diyor ki bıtlı kıbız, yani ekmek istiyorum. Yani 5 yaşında bir kız çocuğu, normalde bizlerin evlatları ne bileyim işte bu işte şu an fenomen olarak ne var çizgi filmlerde bilmiyorum ama bizim zamanlarımızda Örümcek Adam gibi şeyler meşhurdu. Hani işte Pokemon gibi çizgi filmler meşhurdu. Pokemon'un oyuncaklarını isterdik biz annelerimizden babalarımızdan. Yani çünkü biz ekmeğin yokluğunu hissetmedik, ekmeğin muhtaçlığını hissetmedik. Ama 5 yaşında bir kız çocuğu bunun muhtaçlığını kendisinde hissetmiş ki kendisinden gelen yetişkin zengin olarak görmüş olduğu, kendi ihtiyacını karşılayabileceğini düşünmüş olan insandan yani oyuncak yerine veya kendi yani nefsinin o yaşının gerektirmiş olduğu şeyleri istemek yerine kendisinden ekmek istedi. Yani kardeşlerim şu an çadırların durumları bu halde. Yani bazen biz o çadır kentlere işte uğradığımız zaman vallahi içler acısı durumdalar. Türkiye sınırına o çamurların içerisinde, o bataklığın içerisinde çadırlarını koymuş durumdalar. Şu an dışarıda gök gürülüyor ve yağmur yağıyor ve bu insanlar o bataklıkların içerisinde hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar.
Kardeşlerim yani bizler artık yani ne bileyim yani daha ne anlatmamız lazım ki Müslümanların artık bu ellerini o ceplerine sokmaları için infak eden Müslümanlar var. Allah Azze ve Celle onlardan razı olsun. Allah Azze ve Celle onların infaklarını onlardan kabul etsin. Ama bizler bu meseleleri konuştuğumuz zaman gerçekten dediğim gibi yayına katılıp çıkan insanlar yani ilgi alanımız değil bizim bunlar. Yani dediğim gibi her zaman söylüyorum, şu an yayını ortak bir yayın yapmış olsak bir tane kişiyle, şahısla yani konuşmuş olduğumuz şey mesela örnek veriyorum yani bu tasavvuf ehlinin müşrik olup olmamadığıyla alakalı veya işte tekfirle alakalı bir mesele olmuş olsa şu an yayın yani kalıbımı basarım ki belki 100'e ulaşmıştı izlenme sayısı. Çünkü biz ilgimizi çeken şeyleri yani artık alakadar ediyoruz. Yani aç çocuklar bizim ilgimizi çekmiyor mu? Hani gerçekten bizim akidemiz sadece bizlere tekfiri mi öğretti? Her zaman söylüyorum bu meseleleri. Allah rızası için artık bir şeyleri yani kendimize, benliğimize kazımamız lazım. Bela belamızı neye göre yapacağımızı yani düşünmemiz lazım. Bizim akidemiz sadece bizlere tekfiri öğretmesin. Bizim akidemiz gerçekten muhtaç insanlara yardım etme hissini de bizlerde uyandırsın. Kardeşlik hissini, yani merhamet hissini bizlerde uyandırsın. Yani anlık duygularla hareket etmeyelim kardeşlerim. Bizler üzerimize bilelim ki bu insanlar yani kendimize şunu bilinç haline getirelim. Kendimize bunları biz ahlak haline getirelim. Yani bu insanlar bizler de mahşerde hesap soracaklar. Yani bizler yemiş olduğumuz lokmaların hesabını Allah Azze ve Celle'ye vereceğiz. Bizden arta kalanları infak etmeyelim. Sevdiğimiz şeyleri Allah yolunda infak edelim. Yani hani bize verin demiyorum kardeşlerim. Başka kurumlar eğer ki bu güvenmiş olduğunuz başka hayır kurumları varsa bu işi layıkıyla yapan gönderin kardeşlerim Allah rızası için. Gerçekten şu an çadır kentlerde insanlık dramları yaşanmakta ve bizler de bir şekilde bu çadır kentlerdeki insanların ihtiyaçlarını karşılamak için mücadele ediyoruz. Şu an bir ev projemiz var. Allah izin verirse 16 tane ev yapılacak Darkuş bölgesinde. Akabinde inşallah başka bir bölgede yine Darkuş'la Zambakya denen bir bölge arasında inşallah bir arsa satın alındı. Orada 40 ev başlanacak. Ama bu 16 evi bitiremezsek bizler bu 16 evin parasını çıkartamazsak o 40 ev hiç başlanmayacak dahi. Yani bunlar blok evler olacak kardeşlerim. İnşallah bir tuğlanız da sizlerin olsun. Bir tuğla da sizler katkı sağlayın. Yani 20 lira, 50 lira, 100 lira fark etmez. Yani bu katkı yani gerçekten sizin için sadakayı cariye olacak. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıktığınız zaman bunlar sizlerin inşallah defterinde yazılmış olacak ve inşallah bunlar belki birçok günahınızın karşısında sizlere kefaret olacak. Yani kardeşlerim evet biliyoruz şu an koronavirüsü Türkiye'de yayılmış durumda. Birçoğunuz çalışmıyorsunuz, birçoğunuzun işte kendisine göre sıkıntıları var. Ama emin olun en sıkıntılı olanınız buradaki insanların daha sıkıntılı değildir. En sıkıntılı olanınız buradaki insanların daha sıkıntılı değildir. Çünkü yani burada insanlar ekmek arabası geldiği zaman o ekmek arabasının üzerine koşuyorlar kardeşlerim. Yani ekmek için koşacak kadar yani düştünüz mü yani o kadar kötü durumda mısınız? Ekmek için koşacak insanlar var burada ve koşuyorlar da. Yani bedava yani ekmek dağıtıldığı zaman işte derneklerin yani ücretsiz ekmek dağıtan araçlar yaklaştığı zaman çocuklar, anneleri, babaları o ekmek araçlarından bir poşet hıbız alabilmek için, bir poşet ekmek alabilmek için Koşturuyorlar, mücadele ediyorlar ve oradan ekmek alabilelim diye. Yani artık Allah için bugün yastığa başımızı koyduğumuz zaman her zaman söylemiş olduğum şeyler, yastığa başını koy, Allah Resulü'nün bir hadisi var. Kim bir Müslüman yastığa başını koyduğu zaman eğer ki bir Müslümanın derdini düşünerek sabahlamazsa, bir Müslümanın derdini ile dertlenerek sabahlamazsa iman ondan çıkmış olarak sabahlar diyor Allah Resulü. Yani kardeşlerim artık Müslümanların dertlerini kendilerimize dert edinelim. Şimdi İdlib'in durumu bu şekilde. Zaten gıda çalışmalarımızla alakalı videoları paylaşıyoruz. Gıda dağıtımlarımız, bebek bezi dağıtımlarımız, temizlik malzemesi dağıtımlarımız devam ediyor. Aynı zamanda kardeşlerim biz İdlib'de yeterli sınırlı kalmadık. Bundan bir sene önce kamplarda çalışmalara başladık. Kamptaki çalışmalarından birçoğunuz haberdarsınız. Bacın Esir Kampında platformu kurduk. Ve bu platformla kimsenin gündemine oturtturmadı. Bakın kardeşlerim, riya için, kibir için veya başka bir şey için söylemiyorum. Burada bazı meselelere değineceğim inşallah. Düne kadar hiç kimsenin gündem etmediği, kimsenin girmediği, tevhid ehli bize destek veren tevhid ehli cemaatleri müstesna kılarım. Bu kamplarla ilk çalışmaları bizler başlattık. Bu ilk başta kamuoyu olarak piyasaya çıktık. Dedi ki kamuoyu projesi yapacağız. Bacılarımızı gündem yaptık. Akabinde kamplarla alakalı çalışmalar yürüttük. Bacılarımıza ulaştık. Onlara harçlık gönderdik. Onların kontürlerini gönderdik. Ve daha sonra onların çıkışları için mücadele etmeye başladık. Elhamdülillah birçok bacımızı, Suriyelisi, Azerisi, Türk'ü birçok bacımızı kamplardan çıkarttık. Ve şu ana kadar yüzlerce bacımıza harçlık gönderdik kardeşlerim. Yani binlerce bacımızın kontür ihtiyacını karşıladık. O kamplarda olan bacılarımız kontür ihtiyaçlarını ve harçlık ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Ve bunları da yine Müslümanların göndermiş olduğu infaklarla yaptık. Allah'a binlerce kez hamdolsun kardeşlerim. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Ve yapmaya da devam ediyoruz. Benim 4,5 aylık burada bir esaretim söz konusu oldu. Yani bu esaretim de tamamen kamplarla alakalı yapmış olduğumuz çalışmalardandı. Yani kamplarla yapmış olduğum çalışmalardan ötürü benim işte devlet cemaatine mensup olduğumu düşünerek tutuklandım. Ve devam işte 4,5 aylık bir sorgulama geçirdim. Akabinde serbest bırakıldım. Allah Azze ve Celle bizleri böyle bir imtihana tabi tuttu. Yani biz kendi konuştuklarımızla imtihan olduk. Bizler buradan çağrı yaptığımız zaman ey Müslümanlar, tağuttan korkup Allah Subhanahu ve Teala'nın dinine hizmet etmekten geri durmayın dedik. Allah Azze ve Celle bizleri de bunların eliyle imtihan etti. Bu insanların elleriyle imtihan etti. Bunların korkusuyla bizler bu çalışmalardan geri durmayacağız. Allah Azze ve Celle bizlere güç verdikçe bu can, bu nefes, bu bedende olduk sürece Allah'ın izniyle bizler o kamplarda olan bacılarımızın sıkıntıları için mücadele etmeye devam edeceğiz. Sadece çıktığım günden bu yana kardeşlerim, yani 50'den fazla bacımıza harçlık gönderdim. Yani belki 100'e yakın bacımıza harçlık gönderdim. Vallahi yani mecmua mecmua harçlık gönderiyoruz kardeşlerim. Türkistanlılar, Özbekistanlılar, Türkler sürekli yazmaya, talep etmeye devam ediyorlar. Bizler araştırıyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahibi insanlarsa daha önceleri 50'şer TL, şu 50'şer dolar, şu an 30'ar dolar olacak şekilde bacılarımıza harçlık gönderimi yapıyoruz. Kardeşlerim bunlar düzenli olarak infak eden kardeşlerimizin göndermiş olduğu infaklarla mümkün oluyor. Yani sadece video paylaştığı zaman şunlar video paylaştı, ben bu kardeşi biliyorum, Allah kardeş, Allah için samimi bir kardeş, işte bir 50 lira 100 lira da ben göndereyim demek de olmaz bu işler kardeşlerim. Elbette gönderiyorsunuz, Allah Azze ve Celle sizlerden kabul etsin bu infaklarınızı ama düzenli yapmadığınız sürece siz bu işleri yani gerçekten bir şey elde edemeyiz, bir şeyler kazanamayız. Çünkü bizler bacılarımıza düzenli olarak infak gönderiyoruz.
Bizler mesela örnek veriyorum Ayşe Türkistan'ı diye bir bacımız var. Örnek veriyorum, salladım ismi. Bu bacımıza 30 dolar gönderdik. Aylıkta iki defa kontür gönderdik. Takriben işte 50 TL civarında kontür gönderimi yapmış olduk. Bu bacımızın bir dahaki ay ihtiyacı olmayacak mı? Bu bacımızın tekrar ihtiyacı oluyor ve biz bu ihtiyacını karşılamak zorundayız. Aynı zamanda kardeşlerim kamplardan çıkmak isteyen ve eksi olan bacılarımız var kardeşlerim. Bizler bunları tamamlıyoruz, çıkartıyoruz. Yani artık sürekli video çekemiyoruz. Yani neden yapamıyoruz? Videoyu da anlatayım. Kardeşlerim, hem Türkiye'deki kardeşlerimizin emniyeti hem kendi şahsi emniyetim için yani bizler sürekli talepte bulunamıyoruz. Sürekli kendimizi eskisi kadar kamu edemiyoruz. Elhamdülillah bizler sesimizi duyurduk. Binlerce Müslüman bu çalışmadan haberdar. Yani kardeşlerim daha yani nasıl bir şey sunalım ki sizlerin karşısına güven meselesini açalım ki zaten güvenle alakalı bir problem olduğunu zannetmiyorum. Tamamıyla bizlerinki nefsi veya işte şeytanidir. Şeytan bizi aldatmıştır. Ya bizim zaten imkanımız yok. İşte 50 lira göndereyim de bacılarımıza infak etmiş olayım. Göndermiş olduğunuz infakın mevlasını vallahi küçük görmüyorum. Yani görmekten de Allah'a sığınırım. Bir avuç hurma için Allah Azze ve Celle bu sahabenin infakını kabul ettiğini ve ona methedecek ayetler indirdi. Biz bunlara tanıklık ettik. Bizler yani gerçekten bunu ihlasla yaptığımız sürece gerçekten gücümüz buna yetiyorsa yani o büyük bir infaktır zaten Allah Azze ve Celle'nin katında. Önemli olan kardeşlerim bu işi düzenli yapmak. Yani gerçekten düzenli yapmak. Bizler bu şeyi düzenli olarak göndermezsek bu bacılarımızın ihtiyaçları düzenli olarak şey yapamaz, karşılanamaz. Şu an sadece bacılarımız için biz Bacın Esir Kampında hattı kurduk.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
WhatsApp, Telegram üzerinden bacılarımız bizlerden sürekli talepte bulunuyorlar. Yani bizlere güveniyorlar, diyorlar ki biz diyoruz ki bacılar diyor ki abi hakkınızı helal edin, biz sizi rahatsız ettik. Estağfurullah diyoruz, yani bu hat zaten sizin için kuruldu. Bacı yani normalde eskiden tek bir numara vardı. Şu an biz kamplardaki insanlara yetişemediğimizden dolayı bizler bu hattı ayırdık. Sadece bacılarımızla alakalı meseleler bu hatta görüşülüyor ve bu hatta o kadar çok bacımız başvuru yapıyor ki inanın cevap vermekte zorluk çekiyoruz. Yani bazen bacılarımıza bir iki gün zaman alıyor cevap vermekte, geri dönüş yapmakta. Ya düşünün artık.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Yani biz yani mektebe ben kimlik fotoğraflarını gönderiyorum, gönderiyorum. Mektep artık yani yoruluyor aynı insan, yani para göndermekten, havale gerçekleştirmekten yoruluyor. Çünkü biz her kimliğe parayı gönderiyoruz. Yani bir kişiye gönderelim, 10 kişiye dağıt demiyoruz. Çünkü insanlar nefis taşıyor. Her kişinin kimliğine, yani kampta verilen haviyesine harçlığını gönderiyoruz.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
O insanlar harçlıklarını alıp yani en azından bir aylık sebze meyve ihtiyacını rahatlıkla karşılayabiliyor o parayla. Yani kardeşlerim Allah rızası için biraz daha fedakarlıklar gösterelim. Yani şu an yayının katılımı gerçekten çok düşük. Yayınları profillerimize paylaşalım. İnsanların izlemesini sağlayalım. Davet edelim. Yani biz bu yapmış olduğumuz çağrı bizim nefsimize değil. Yani bizler siz burada sohbet için veya biz kendimizi izletelim diye değil kardeşlerim. Yani biz burada yani Müslümanların sıkıntılarını ve dertlerini gerçekten Müslümanlar dert edinsin diye mücadele ediyoruz. Yani her yapmış olduğumuz yayında ana tema bu.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Yani anlık işte bağış toplayalım diye değil. Yani biz gerçekten insanlara bu fikri, bu yani insanlardaki hassasiyeti oluşturmak için çabalıyoruz. Yani bir zamanlar şunu söyleyeceğim, gerçekten çok komik şeylerle de karşılaşıyoruz. Biz ilk çıktığımız zamanlarda fitne yapan, işte kamplara para ulaştırılmıyor diyen insanlara benim içeri girmemle bu boşlukla yani birçok insan şu an farklı farklı işte kurum veya şahıslar Kamplara yardım çalışması yürüttükleriyle alakalı paylaşımlar yapıyorlar.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يدركها بما فيها، ويبني مجده جدلا فالروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا
Bu işler dağıldı gitti. Yani onlara da üzülüyoruz kardeşlerim. Çünkü yani bu işin önceliği vardı. Bir yapılmış, kurulmuş bir olan bir kurum vardı. Ona tabi olmak gereken vacibiyettir. Yani ona tabi olmak vaciptir aslında. Yani bir işi yapan mesela cihat eden bir cemaat varsa ikinci cemaati kurmak yani bidattir. Bir yani bu yardım şeyle kamplarla alakalı çalışma yapan bir kurum vardı. Bacın Esir Kampında platformu kuruldu. Akabinde onlarca kurum kuruldu. Yani artık bilmiyorum kimsenin kimin ne niyetle yaptığını bu işi. Ben samimi bulmuyorum birçoğunu. Gerçekten samimi bulmadım, açık açık söyleyeyim. Çünkü samimi olmuş olsalar yani bu işi var olan kurumla yürütmeye devam ederlerdi. Bu iş için gayret etmeye devam ederlerdi. Örnek vereceğim. Bir tane bacı 4-5 tane ayrı kurumdan para alabiliyor bu şekilde. Ama bizde bu şekilde değil. Bize her bacının kaydını oluşturuyoruz. Bir bacıya ayda bir sefer para gönderiliyor ve farklı bacılara para gönderiliyor. Ama bu şekilde 5 tane farklı kurumdan aynı bacı para alabiliyor ve gerçek ihtiyaç sahiplerine para ulaşmamış olabiliyor. Yani bizim bir şuramız var, bu işin denetimi var elhamdülillah. Bu insanların birçoğunu tanımıyoruz biz. Hani ya kesinlikle zan altında bırakmıyorum ama ben samimi bulmuyorum. Çünkü ben mesela örnek vereceğim, kamplarla alakalı çalışma yapan bir kurum olmuş olsaydı bizden önce biz o kuruma direkt bağlanırdık ve o kurumu desteklediğimizi açıklardık. Bu çalışmalarımızı o kurumla beraber yürütürdük. Çünkü zaten bu iş haramdır, yani bidattir. Yani bilmiyorum neden böyle bir şey yaptılar ki zaten birçoğunu ben tanıyorum yapanların. Birçoğu bizlere iftira atanlar, birçoğu bizlerin bu işi yapmaya kalktığımız zamanlarda işte kamplara para gönderilmiyor, bunlar işte yalan söylüyor diyen insanlardı. Ve duydu ki kamplardan insanlarla işte telefon üzerinden evlenilmeye başlanmış veya başka ahlaksızlar yaşanmaya başlanmış. Yani Allah Azze ve Celle onları da inşallah rezil ve ifşa etsin. Yani kardeşlerim inşallah yani bizim meselemiz gerçekten bu kamplarda olan insanların sıkıntılarını gidermek. Zaten kamptaki olan insanlar ve aileleri benim şahsımı ve bu kurumu tanıyorlar ve biliyorlar. Çalışmalarımızdan da haberdarlar. İnşallah kardeşlerim kimse bu işe ehil olan onlara destek verin. Kimse sizin güveninizi kazanan onlara destek verin. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kurum kuran insanlara da nasihat edin. Yani bu yapmış oldukları şey yani şer'an haramdır. İstedikleri şer'e de sorabilirler. İnşallah kardeşlerim sizlerden bu konularda desteklerinizi bekliyoruz. İdlib'deki çalışmalarımız için de, kamptaki çalışmalarımız için de desteklerinizi bekliyoruz. Yani şu an mesela birçok bacımızın çadırları uçtu. Kamplarda olan bize ulaşan bacılarımızın biz çadır paralarını göndermeye devam ediyoruz. Elhamdülillah 3-4 tane bacımızın çadır parasını da gönderdik. Allah Azze ve Celle bu infakları gönderen Müslümanlardan razı olsun. Yani gerçekten benim kendi şahsi param yok. Bunlar Müslümanların göndermiş olduğu infaklarla mümkün oluyor. Ki elhamdülillah yani ben 2 senedir yardım, 2-3 senedir yardım çalışması yürütüyorum. 3 senedir. Daha öncesinde Türkiye'de, daha sonra Suriye'ye hicret ettik. Darül Erkam Fisabilillah'ı kurduk. Kamera Resvet olarak adını değiştirdik. Türkiye'deki baskılardan ötürü. Daha sonra Muhammed Ali kardeşimle birleştik. Ashabul Meymene platformunu kurduk. Tabi ondan önce Bacın Esir Kampında platformunu kurmuştuk. Şu an iki kurumumuz var. Ashabul Meymene Yardım Platformu ve Bacın Esir Kampında Yardım Platformu. Bacın Esir Kampında platformu sadece kamplarla alakalı çalışmalar yürütmemiz için var olan bir platform. Çünkü bu çok geniş kapsamlı bir çalışma. Ayırmak zorunda kaldık ki ayırdık da daha faydalarını da gördük elhamdülillah. Diğer Ashabul Meymene Türkiye'deki çalışmalarımızla alakalı bir platform.
Pardon, affınıza sığınırım. Suriye'deki çalışmalarımızda gıda çalışmaları, su dağıtımları, erzak, işte ev çalışmalarımız var. Şu an burada bizlerin mukayyem evler kuruyoruz. İnşallah kardeşlerim tüm çalışmalarımızda sizlerden destek bekliyoruz. Allah için yani ellerimizi vicdanımıza koyalım. Yani biraz daha çabalayalım. Emniyet adı altında Müslümanları terk etmeyelim. Her zaman bu cümleleri kuruyorum ben kardeşlerim. Emniyet adı altında Müslümanları terk etmeyelim. Emniyet adı altında Müslümanları terk etmeyelim. Emniyet adı altında Müslümanları terk etmeyelim. Vallahi bizler de terk edilenlerden oluruz. Terk edilenlerden oluruz. Biz de yalnız kalırız. Ailemiz yalnız kalır. Çocuklarımız yalnız kalır. Bizler bugün o şehitlerin çocuklarını, eşlerini terk etmeyelim ki bizler de şehit olursak veya cezaevine düşersek Müslümanlar da Allah Azze ve Celle de bizlerin eşlerini ve çocuklarını terk etmesin. Bizlere bunlar vacip. O esirleri kurtarmak, onların sıkıntılarını gidermek, aynı zamanda İdlib'de olan, evsiz kalan, o çadır kentlerde felakete sürüklenmiş, çamur bataklığının içerisinde yaşayan Müslümanlara yardım etmek bizlerin üzerine vacip kardeşlerim. İslam akide sadece bizlere dediğim gibi yani kafirleri, müşrikleri, mürtetleri, işte hadis inkarcılarını veya buna benzer bozuk fırkaları tekfir etmekten ibaret değil. Bizim akidemiz yani bu Müslümanlara sahip çıkmayı da bizlere emrediyor. İnşallah bu Müslümanlara sahip çıkalım. Bunun için mücadele edelim. Kardeşlerim desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah sorusu olan kardeşlerimiz varsa hakkınızı helal edin. Soluksuz bir şekilde konuştum. Çünkü yayını uzun tutmak istemiyorum. Sorusu olan kardeşimiz varsa sorularınızı alalım. Yayından çıktıktan sonra da yayını paylaşabilirsiniz. Yayını inşallah kayıt haline getireceğiz. Sizden desteklerinizi beklediğimizi tekrar hatırlatalım kardeşlerim. Maddi manevi olarak.